2 Eylül 2022 Cuma akşamından hepinize merhaba. Gerçekten çok aşırı bir sıcak var İstanbul'da. Bugünkü video konumuz şu. Hali hazırda okullar açılıyor. Özellikle üniversiteye yeni başlayacaklar arkadaşlar için, üniversiteye işte 1, 2, 3. sınıftan devam edecek arkadaşlar için sosyalleşme, nasıl üniversite okunur, üniversite hayatı nasıl olmalı? Bununla ilgili video çekmek istedim. Bu konuda deneyimli olduğumu düşünüyorum. Çünkü çok gerçekten ciddi güzel bir üniversite yaşantım oldu. Dolu dolu, yani yapmadığım bir şu kaldı diyebileceğim gerçekten hiçbir şey yok. Her şeyi yaptım. Hazırsanız başlayalım.
Premiumbeat.com.
Evet, videonun girişinde de bahsettiğim gibi arkadaşlar, hani bu sosyal arkadaşlar için biliyorsunuz bazı insanlar gerçekten çok sosyal oluyorlar. Yani girdiği ortamda hemen arkadaş çevresi oluşturabiliyorlar. Bu insanlar için bu video sıkıcı gelebilir. Benim hedeflediğim kitle şu: işte ders çalışmış, ders çalışmaktan sosyal hayatına ağırlık verememiş, içe kapanık, asosyal, nasıl sosyalleşeceğini bilmeyen arkadaşlar için yol gösterici olacağını düşünüyorum. Şimdi birkaç araştırma yaptığımda gerçekten alanında uzman kişilerin çok saçma yorumlar yaptığını gördüm. İşte tiyatroya gidin, bol bol kitap okuyun, seyahat edin, spor yapın, pozitif düşünün tarzı söylemlerde bulunuyorlar. Böyle bir şey tabii ki mümkün değil arkadaşlar. Şu an ülkemizde hiper enflasyon var. Yani bunları söylemek için bir ekonomist olmaya <laughs> gerek yok. Zaten ekonomi uzmanıyız dediğimiz de yok bazıları gibi. Bazılarımızın ailesi zor şartlarda gerçekten okutuyor. Bazılarımız gelir seviyesi yüksek ama işte asosyallik olabiliyor. Özellikle bu tıp öğrencilerinde mecburiyetten kaynaklı olabiliyor. Nasıl bir yol izleyebiliriz? Arkadaşlar benim bununla ilgili şu şekilde ilk başlayacak olursak, bir yerde çalışmak sizin sosyalleşmenize inanın mükemmel derecede yardımcı olacaktır. Bu şu şekilde olabilir. Üniversite yakınında bir kafe, fotokopi dükkanı. Ben üniversitenin konuk evinde çalışıyordum arkadaşlar. 2 sene çalıştım üst üste. Üniversitedeki bütün hocaları tanıyordum arkadaşlar. Yani bu mükemmel bir şey. Yani bütün bölümdeki hocaları tanıyordum. Yolda giderken mesela hoca denk geliyordu. Oturup konuşuyorduk, çay içiyorduk hocalarla, sohbet ediyorduk. Bazen mesela Dekanlar geliyordu, rektörler geliyordu, toplantılar oluyordu. Onlarla işte garsonluk yapıyordum orada. Çok zevkliydi. Fotokopi dükkanında çalıştım ilk girdiğim sene. Oradan sonra ne yaptım? Kafede çalıştım, garsonluk yaptım. O zamanlar şey vardı, kampüs kafe vardı. Okulun Fen Edebiyat Fakültesi'nin hemen yanında, içeride. Orada mesela garsonluk yaptım. Aşırı çevremin gelişmesine, genişlemesine yardımcı oldu. Herkesi tanıyordum okulda. Bu size çok yardımcı olacaktır. Dediğim gibi hem sosyalleşmenize hem de para kazanmanıza yardımcı olacak. Yani bir de burs alıyorsanız üstüne, bir de geri ödemesizse zaten krallar gibi yaşayabilirsiniz. Dediğim gibi hem size ekonomik özgürlük sağlar hem de sosyalleşmenize inanılmaz yardımcı olur. Bazı arkadaşlar şey diyor işte derslerimiz aksar mı? Emin olun aksamaz arkadaşlar. Şöyle ki bazen ben mesela 2'de çıkıyorduk kafeden. Ne yapıyordum? Gidiyordum camide yatıyordum. Ya, camide ders çalışıp ertesi gün sınava giriyordum mesela. Bu tarz şeyler gerçekten çok hoş. Anlatması da çok güzel, yaşaması da çok güzel. Ciddi güzel bir anı. Bir de kışın olurdu mesela ben kaloriferin dibine yatar, uyurdum sabah. İşte 7 gibi kalkar sınava girerdim. Sonra çıkar eve giderdim. Bu olabilir. Dediğim gibi sosyalleşmek için birebir. Peki üniversite hayatı nasıl yaşanır? Arkadaşlar dediğim gibi ekonomik şartlar gerçekten çok zor. Gerçekten çok zor. Yani bunu yaşamayan şu an anlamıyordur eminim ama yani şu an 10 yaşında bir 6-7 yaşında çocuk bile yani bu gidişatın kötü olduğunun farkında. Ne yapacağız? Tabii ki konsere gideceğiz. Tabii ki işte sempozyumlar, kongreler olacak ve bunlara katılacağız. Genelde üniversitelerin çok güzel sempozyumları oluyor arkadaşlar. Kongre, konferans salonları oluyor ve konferans salonlarını yıl içinde doldurmaya çalışıyorlar. Bülent Ecevit Üniversitesi bunu eskiden çok güzel başarıyordu. Bizim okuduğumuz yıllarda. Özellikle konserler ve seminerler, işte kongreler çok oluyordu. Mesela biz evrim sempozyumuna katılmıştık. O zaman Caner Taslaman ve Mustafa Sözen iki evrimci hoca tartışmışlardı. Çok güzel bir sempozyumdu. Ondan sonra daha olmadı zaten. Hani çok nadir oldu. O dönem Bülent Ecevit Üniversitesi'nin altın yıllarıydı sanırım. Biz gittikten sonra da zaten konserler iptal edildi. Her şey iptal edildi. Ama yapılıyor tabii ki. Yani günümüzde de birçok şey iptal ediliyor ama ya arkadaşlar çok şanslısınız ya. Şu an düşünüyorum da gerçekten çok şanslısınız. Alternatif yok anasını satayım. Konser yapılıyor, iptal ediliyor. Konser yapılıyor, şu oluyor. Mezuniyet yapılacak, iptal ediliyor. Yani saçma sapan bir döneme denk geldiniz. Gerçekten saçma sapan bir döneme denk geldiniz.
Yani ne diyeceğimi bilmiyorum açıkçası. Karamsarlığa kapılmayın. Karamsarlığa kapılmaya gerek yok. Yani çamura düştüğünüzde temizlenmenin formülü tekrar çamura düşüp yuvarlanmak değil. Gidip üstünüzü değiştirmek ya da elinizi yüzünüzü yıkamak. Biz de elimizi yüzümüzü yıkayacağız ya da üstümüzü değiştireceğiz. Bunun için ne yapacağız? Arkadaşlar ciddi uygun fiyatlı kongreler oluyor. Kongre Merkezi diye bir site var. Bununla ilgili video çektim. Buradan giriş yapıp bakabilirsiniz. Hatta bununla ilgili video da çekebilirim. İyi ki aklıma geldi. Sonra buradan uygun fiyatlı kongreleri takip edebilirsiniz. Arkadaşlar dedim ya size işte gidiyorsunuz kafede çalışıyorsunuz, gidiyorsunuz orada burada çalışıyorsunuz. Gidin kafenin sahibiyle konuşun. Böyle böyle abi ya bir kongre var abi ya. Ya abi işte 250-300 lira ya abi bana referans olsana, şey olsana, sponsor olsana ben gideyim oraya. Adam biraz da iyi biri ise size 200-300 lira, 500 lira verir. Sizi o kongreye gönderir. Üniversitenin birçok şeyleri oluyor. Genelde oluyor. Katılın. İşte yazarlar geliyor, edebiyatçılar geliyor. Atıyorum müzisyenler geliyor. Bu tarz tiyatro ekipleri geliyor. Bunlara katılın. Üniversitelerin konserleri oluyor. Belediyelerin konserleri oluyor özellikle yazın. Bunlara katılmaya çalışın. Diğer türlü bazı konserler çok ucuz oluyor. Büyük şehirdeyseniz buna denk gelebilirsiniz. Bu fırsatları yakalayın, yakalamaya çalışın arkadaşlar. Ve mümkünse hani hep ders, hep ders, hep ders olarak odaklanmayın. Akşam gidin, üniversitenin içindeki kafede arkadaşlarınızla sohbet edin. Akşam gidin, özellikle yaz sıcağında üniversitenin spor salonunda basket oynayın, spor salonunda voleybol oynayın, spor salonunda top oynayın muhakkak arkadaşlarınızla. Çünkü bizim öyleydi. Hani çıkardık akşam mesela. Top oynardık yani akşam gece 2-3'lere kadar top oynardık. Sabah okula giderdik. Ama inanın yani orada yaşadığım mutluluğu yani çok nadir yaşadığım anlardır yani. Bir otururduk konuşmaya, işte sohbet muhabbet etmeye. Bakmışız 40-50 bardak çay içmişiz yani. Bir toplanıyorsun 10 kişi, bir toplanıyorsun 15 kişi. O oradan geliyor, oturuyor, o oradan geliyor, sandalye çekiyor, o oradan geliyor, gırgır şamataya devam ediyor. Bu şekilde çok güzel <coughs> ilerlemenize yardımcı olacak. Sadece kendi bölümünüzden değil, her kesimden insan tanımaya çalışın. Dil geliştirme konusunda size şöyle bir tüyo vereyim. Her üniversitede artık yabancı uyruklu arkadaşlarımız var. Arkadaşlar arkadaş edinin. Yapışın yakalarına, onlarla İngilizce konuşun. Sizin için mükemmel bir pratik yapma yöntemi. Hani yok bu lan Afgan ne bilir İngilizce, lan oğlum Somali'den gelmiş nereden bilsin demeyin. Gerçekten biliyorlar.
Bilmeseler almazlar zaten o ülkeye. Bu fırsatı da kaçırmayın. Neydi? İş bulun, çalışın. Kongreler, sempozyumlar, konserler, işte tiyatrolar, bunlar ücretsiz olur. Sıkı takip edin. Pahalı, yani atıyorum Zonguldak'ta da çok pahalı, hani İstanbul için düşünürsek yine uygun fiyatlı denk gelebilir. Ya evet, haftada bir gelmez ama ayda 2 kere giderseniz bu da size yetecektir. 3. Yabancı uyruklu bir arkadaş bulun ve İngilizcenizi muhakkak geliştirin. Sürekli onunla pratik yapın, goy goy yapın. 4. Arkadaşlar dediğim gibi yani üniversitede arkadaş ortamı çok mühim bir durum. Ve eğlencenin dibine vurmak çok çok önemli. Ha bu demek değil ki yani sen bize diyorsun ki ders çalışma gibi şey algılamayın lütfen. Burada dediğim konu şu. Dersi her zaman çalışırsınız. Yani ders her zaman çalışılır. Oturup şimdi derste çalışabilirsin bir saat ama arkadaşlarınla geçireceğin vakit, inan mezun olduktan sonra o arkadaş ortamını yakalayamayacaksın. Benim diyen kişi yakalayamaz. Kaç yaşına gelirsen mezun oldun, atıyorum 24-25 yaşında mezun oldun. Araya 2-3 sene girdi, 4 sene girdi. Bakın tekrar üniversite sınavına girip tekrar aynı ortamı yakalayamazsınız. Aynı ruh halinde olamazsınız, aynı enerjide olamazsınız. O yüzden bu dönemlerin fırsatını lütfen kaçırmayın. Biliyorum gerçekten cebimizde paramız yok. Ben de aynı yollardan geçtim. Yani benim ailem zengin değildi. Ben ailemden para almazdım. Ben gecenin 2-3'lerine kadar Domino's Pizza'da kuryelik yapıp işte sabah okula gittiğimi biliyorum. Hani bunu acındırmak için söylemiyorum. Size bir örnek olması için, örnek teşkil etmesi için söylüyorum. Hani bahanelerin ardına sığınmayın. Arkadaşlar ders bir meslekte işte kuryelik yapın, işte garsonluk yapın arkadaş, tuvalet temizleyin gerekirse işte çalıştığınız restoran. Fotokopi dükkanında çalışın, fotokopilerinizi bedavaya getirirsiniz. Bu benden tüyo bak, bunu kimse <laughs> söylemez size. Bir yerde çalışırsınız, yemek paranızı bedavaya getirirsiniz, ayrıyetten para kazanırsınız, ayrıyetten sosyal çevre edinirsiniz. Mis gibi iş yani, bir taşla üç kuş. Yoksa ben de size hani derim ya işte kitap okuyun, spor yapın, işte tiyatroya gidin, işte baleye gidin. Bunlar tuzu kuru olan insanlar için söylenebilecek şeyler. Ama bizim gibi hani dar gelirli artık yani ya çok zenginsin ya da dar gelirlisin, arası kalmadı maalesef. Dar gelirli ailelerin çocukları böyle hani mutsuzluğa hak etmiyorlar. Arkadaşlar bu sistem sizi ne istiyor biliyor musunuz? Şunu diyor. Ya vatandaş düşünmesin.
Vatandaş işte karnını kıt kanaat doyurabilecek kadar döndürsün ayını, işte o ayı tamamlasın. Bu şekilde devam etsin, düşünmesin, okumasın, görmesin, etmesin. Ama sizin ne yapmanız gerekiyor? Okumanız gerekiyor. Görmeniz gerekiyor. Dinlemeniz gerekiyor. Hareket etmeniz gerekiyor. Kıt imkanlarla birçok ultra şey yapılabilir. Dediğim gibi bir kafede çalışırsanız yemeğinizi bedavaya getirirsiniz. Hem para kazanırsınız hem de çevre edinirsiniz. Fotokopi dükkanında çalışırsanız çevre edinirsiniz, para kazanırsınız, fotokopilerinizi bedavaya getirirsiniz. Bir pizzacı dükkanında kuryelik yaparsanız işiniz olduğunda acil gün içinde gidip halledebilirsiniz. Para kazanırsınız, çevre kazanırsınız, bahşiş alırsınız. Mis gibi iş. O yüzden sosyalleşin, hayata karışın. Üniversite inanın bir daha geri gelmeyecek. O dönemleri bir iki sene daha yaşamak için neler vermezdim diyorum. İnanın diyorum. İyi ki oturup deli gibi ders çalışmamışım. İyi ki sosyalleşmişim. Benim motorum vardı. Enduro. Yani biz mesela geziyorduk, tozuyorduk. Yani çadırımız her daim yanında. İşte matımız her daim yanında. Oraya atla gez, buraya atla gez, Eskişehir'e git, Bolu'ya git, şeye git. Yani gezmediğimiz yer kalmadı. Ondan sonra müzik grubumuz vardı. Çıkardık, sahne alırdık. Orada burada çalardık, söylerdik, eğlenirdik. Giderdik mesela stüdyoya. Düşünün yağmurda, çamurda. Nasıl örnek vereyim size? İstanbul'da olanlar için mesela Ümraniye'den, şaka yapmıyorum size, Altunizade'ye kadar yürürdük yani. Ümraniye'den Altunizade'ye, Ümraniye merkezden Altunizade'ye kadar yürürdük yağmurda çamurda. Sırtımızda gitar, elimizde amfiler. Sırf lan stüdyo sırası bize geldi, biraz çalalım da keyfimiz yerine gelsin falan filan pratik yapmak için. İyi ki yapmışım. İnanın hiç pişman değilim. Çok güzeldi. Her şeyin tadına varın. Bu dönemler bir daha geri gelmeyecek. Evet, her şey çok pahalı ama imkan yaratmak da sizin elinizde. Nasıl derseniz, nasıl dediğinizde her şey daha kolay olacak sizin için. Yani bu kalemin ucu kırıldı. Ben bu kalemin ucunu nasıl açarım diye çözüm bulmaya odaklanırsanız o kalemin bir şekilde ucunu açıp yazmaya devam edebilirsiniz. Param yok. Nasıl para kazanabilirim? Nasıl? Çok basit. Girip bir işe bir şekilde para kazanılabilir. Dersten geçemiyorum. Nasıl geçeceğim? Alternatifler. Yaz okuluna gideyim. Özel ders alayım. Hocaya rüşvet vereyim. Burayı siliyorum. İşte tarzında işler yapılabilir. Dediğim gibi hepinizi çok seviyorum. Bu dönemler geçecek. Evet, kötü bir anı olarak kalacak ama bunlardan ders alacak bir nesil olacağız. Buna da eminim. Bir daha böyle bir duruma kalkışma gibi bir şey olmayacak. Merak ettiklerinizi sorun. Bir iki videom daha var hazırda yayında. Onları yayınlayacağım. Yine aklınıza takılan sorular olursa seve seve araştırıp çekebilirim. İyi akşamlar, görüşürüz.
Arda Can Aydın. Bu kanalı takip et.